440 Hz. Şeytanın frekansı. 14 maddeyle sizi nasıl zehirlediklerini anlatacağım. Müzikteki farklı frekanslar insanı mutlu edebilir, rahatlatabilir, sinirlendirebilir ve strese sokabilir. Ses dalgalarının yarattığı titreşimlerin su molekülleri üzerinde etkisi var. Vücudumuzun %80'i suyla kaplı olduğundan müzikten fiziksel olarak etkilenmemek mümkün değil. Peki şu an TV'de, radyoda dinlediğimiz her müziğin altında bir komplonun yattığını söyleseydim ne derdiniz? Birinci madde. Sevgiyi temsil eden 528 Hz varken neden 440 Hz? 528 içimize huzur verip bizi iyileştirme gücüne sahip. Diğer frekanslarda kendi çaplarında pek çok etkiye sahipken neden şu anda dinlediğimiz tüm müzikler 440 Hz frekansına ayarlı? İkinci madde. Her şey standart tuning dediğimiz müziğin 440 Hz'e sabitlenmesi ile başladı. Müzik endüstrisinin bu standart frekans ile tekelleşmesi, kitleleri sürü psikolojisi altında tutmanın, insanları asabiyete, kedere sürüklemenin, psikososyal kışkırtmalara açık hale getirmenin zeminini hazırlamıştı. Ve bunlar sonucunda artan hastalık oranları ve mali krizler sayesinde de gruba üye ticari şirketlerin kar elde etmesinin etkili yollarından biri olmuştu. Üçüncü madde. Alternatif müzik frekansı olan 444 ve 528 Hz bastırıldı. Bastırılan bu frekans yani iyi titreşimler her türlü hastalığı ve stresi iyileştirebilecek güçtedir. Ama ne yazık ki önce sansürlenmiş, daha sonra ise standartlar değiştirilerek unutturulmaya çalışılmıştır. Müzik aletleri ve sesleri kitlesel hisleri yaratmak üzerine akortlanıyor. Dördüncü madde. Bu mutlak güç biyoenerjetik yolla belli frekans ayarları ve elektromanyetik manipülasyonlarla bilincimizi kontrol altına alırken biyolojimizi, psikolojimizi ve davranışlarımızı değiştiriyor. Beşinci madde. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasında müzik frekansları üzerine bilimsel araştırmalar yapıldı. Amaç kitleleri kontrol altında tutmak ve psikopatoloji, duygusal çöküş ve kitlesel hisleri yaratmaktı. İkinci Dünya Savaşı sırasında ise Savunma Bakanlığı işbirliği ile havadan yapılan operasyonlarda bu ses frekansları etkili şekilde kullanılmaya başladı. Buna radyolar da dahil oldu. Altıncı madde. İlk çalışmalar Elvis, İngiliz grubu British Invaders ve Beatles'la başladı. Beatles'ın bir konseri İsrail'de iptal edildi. Sebebi ise kitlesel hisleri yaratması, cinsel istekleri tetiklemesi ve saldırganlığı tırmandırmasıydı. 7. madde. Birinci Dünya Savaşı sırasında askeri radyolar devreye girdi ve bütün ekipmanlar seferber edildi. Radyodan savaş esnasında gönderilen komutlar hiç son bulmadı. Amerikan donanması General Elektrik'le işbirliği ile 1919'da kendi ulusal radyosunu kurarak bu tekele alternatif oluşturdu ve bugünkü Amerikan radyosunu doğurdu. 8. madde. 1938'de dinleyicilerin duygularını kontrol altına almaya yönelik araştırmalar yapıldı. Frekanslar standarda sabitlenmeden önce mekanik olarak dinleyicilerin duygularını kontrol altına almaya yönelik araştırmalar başlandı. Bu sayede kitlelere ticari ilgi alanları önceden dayatılabilecekti. Bu araştırmalar derhal kitlelerin ikna edilmesi için kullanılmaya başlandı. 9. madde.
NBC ve CBS kendi taraflarına daha fazla takipçi çekebilmek uğruna halk üzerinde çeşitli efektler uyguladı. Psikogalvanometre denemeleri yapıldı. Bu ölçümlere göre de halkın nasıl yönlendirileceği tayin edildi. 10. madde. 440 Hz petrokimya ve ilaç devleri tarafından 2. Dünya Savaşı'nda kullanıldı. Hitler'in Almanya'sı Polonya'yı işgal ederek savaşı başlattı. Tüm dünyadaki müzisyenlerin istememesine rağmen bu standart Nazi propagandalarıyla Hitler karşıtı tüm ülkelerde kafadan kabul edildi. 11. madde. Bu titreşimler beyni özgü duygusal ve sezgisel zihni baskılıyor ve yaratıcılığı köreltiyor. Yapılan tüm araştırmalar 440 Hz'in insanların kalp ve kuyruk sokumu arasındaki enerji merkezleriyle yani çakralarda uyumsuz olduğunu gösterdi. Tersine kalp üzerindeki çakraların ise uyarıldığı gözlendi. Teorik olarak titreşimler egoları ve sol beyni tetikliyordu. Ancak sağ beyni özgü duygusal ve sezgisel zihni baskılıyor ve yaratıcılığı köreltiyordu. Üçüncü göz denen çakranın kapanmasıyla da insanoğlu farkındalığını hiçbir alanda kullanamaz hale gelecekti. 12. madde. Metafiziksel olarak 440 Hz ile 444 Hz arasındaki invertal, müzik aleminde şeytanın invertali olarak kabul edildi. Bunun sebebi ise ahenkten uzak, iğrenç denebilecek bir tınının bu iki notanın aynı anda çalınması ile ortaya çıkmasıydı. Eğer insanoğlu spiritüel olarak bastırılırsa 528'in müziksel tınısı dini olarak kabul edilmezdi. Öyle de oldu. Bu kiliselerin de işine gelmiş oldu. 13. madde. Duyarlı müzisyenler akortlarını ve dijital ayarlarını 444 Hz'e göre yapmaya başladı. Günümüzde pek çok aklı başında müzisyen akortlarını ve dijital ayarlarını değiştirdi. Ancak bunların sayısı az miktarda.
Bizim iller sessiz, bizim iller sensiz, olamadı gül pembe.
Başta Madonna olmak üzere pek çok ünlü standart tınılarla, nakaratlarla ve özel olarak imal edilmiş parça sözleriyle gençliği programlanabilir insanlar haline getirmektedir. Müzik biyoenerjetik olarak titreşimlerinizi ele geçirerek, bilinçaltınızda hakimiyet kurarak vücut kimyasını, psikonörolojiyi ve insan sağlığını denetim altına alabilir. Ve son olarak 14. madde. 528 Hz, organlara ait hücrelerin titreşimini arttırarak iyileşmesini sağlamaktadır. Bu uygulama ise Uzak Doğu'da 528 Hz frekansında en saf ve en katıksız titreşimlerle yapılır. Kişi tüm stresinden arınır. Hücreleri şifa ve sevgiyle dolarak hastalıklara veda eder.